Abi bu Alman hastanesinin orada şey vardı ama yan sokağında bir diyelim yaşlı birisi var, onu alıp bir şeye götürebilir miyiz öyle bir şey?
Sadece bir dakika, başka değişim saati.
E, değişim saati. Evet. Ya merhaba kardeşim, bu Alman hastanesinin orada şey var da şu adreste. Oradan birisini hastaya alsak da iki yüz
Abi ben yolcu bekliyorum yalnız.
Yolcu bekliyorsun.
Yapmışım, bekliyorum, yolcu bekliyorum.
Tamam, eyvallah. Ya merhaba, kolay gelsin. Bu Taksim iki yardım var eski. Onun oradan birisi vardı hasta. Onu alıp e...
Ya ileride.
Yok, oradan alacağız, şey yapacağız. Bir adresi söyleyeyim sana. Eski Alman hastanesinin yanı diyor. Demek Rox şey vardı ya bir tane. Yok, yok, oradan birisini alıp şey götüreceğiz. beş altı sokak aşağı götüreceğiz.
Ben durağa gideceğim.
Durağa gideceksin. Alman hastanesinin oradan şey alıp bir hasta alıp şey götüreceğiz ama dört beş sokak aşağıya acil. Tamam.
Acil mi?
Acil derken hani götürmemiz lazım. Ya merhabalar, bu Taksim e, e, Ege eski Alman hastanesinin oradan bir cihaz alıp Fındıklı'ya götürebilir miyiz acaba?
Baba eski Alman hastanesi ileride.
Tamam. Yanında şey sokağı varmış, bilmiyorum, e, Sakızlı bir sokağı var. Oradan alacağız, Fındıklı'ya götüreceğiz sadece, aşağı indireceğiz.
Eyvallah baba be.
Olur mu?
Ben paydos edeceğim şimdi. Bir güzel bir yolcu bekliyorum.
Güzel bir yolcu.
Benim ağzım yok.
Eyvallah, tamam.
Tamam.
Abi merhaba, bu eski Alman hastanesinin orada malzeme alacağız böyle yaşlı hastanın da kağıthane şey birkaç sokak aşağı götüreceğiz, olur mu?
Zaten buradan karşıdan geçen.
Yok, oradan malzeme alıp beş altı sokak aşağı indireceğiz.
Ama oradan girmen lazım oraya gitmen. Ben geri dönüşüm. Şu karşıdan Buradan dönüş yok.
Dönemez misin abi şuraya yakın? Ya dönüp tekrar oradan giremez misin? Eyvallah. Şimdi bu abimiz yakın mesafeye de hasta dinlemeden beni aldı. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Kendisine teşekkür ediyorum. Ya merhaba, şu Taksim'in şeyinde e, Taksim iki yardım var eski. Onlarda yaşlı bir hasta var, alıp iki üç sokak aşağı indireceğiz ama adresi ben şey yapsam götürebilir miyiz?
Abi ben arabayı vereceğim de ben geç kaldım. Bağcılar'a gideceğim. Saat
Ya acil durum ama.
Abi araba çok bak.
Adres tamam, eyvallah, tamam. Sağ olasın, tamam eyvallah.
Ben şimdi saat üç olmuş abi.
Tamam eyvallah. Tamam.
Araba vermem lazım.
Tamam eyvallah. Eyvallah olur mu tamam.
Yeterli. Yeterli. Teşekkür ederim.
Abi o zaman hakkını helal et. Ben niyetim oydu. İnan ona göre hatta hesap makinesi sen dedin ya niye soruyorsun diye. O zaman abi
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun tekrar.
Mahcup etti bana. Şey
Yani muhtemelen insanlar e, seni daha sonra inşallah bir abi kardeşle görüşmek isterim. Beni çok mutlu eder. Ben bir kazandım diye bakıyorum.
Şimdi benim annem e, Alzheimer hastası son aşamasında ve boğazdan nefes alıyor. Ventilatörle bağlı evde. Bundan dört beş gün önce annemi yoğun bakımdan çıkarmak üzereyken evde gereken a, a, cihazları almaya gittim. Cihazları aldıktan sonra yaklaşık yirmi yirmi beş taksi boş olduğu halde beni almadı. Ve bugün gibi sıcaktı ve perişan oldum. Ben de zaten bu konuda duyarlı bir insan olarak yirmi beş Mayıs Dünyada Etik Günü. Etik Günü'nde buna e, dikkat çekmek istedim.
Sonrasında bir deney gerçekleşti.
Sonrasında Taksim Meydanı'na geldim ki daha önce de ben burada annem e, verem hastasıydı o zaman. Tedaviden sonra çıktık, yine taksiler boş olduğu halde almadı. Kısa mesafe olduğunu anladıkları için anlattığım halde almadılar, durumun zorluğunu gördükleri halde. Kötü bir anım var aslında Taksim Meydanı'nda yine. E, beni kendinizin yerine koyun. Kendinizi benim yerime koyun pardon. E, anneniz zamanla yarışıyor. Evde oksijen cihazı en fazla dört saat dayanabildiğini biliyorsunuz. O anda taksiler boş olduğu halde sizi almıyorlar. Çok çok zor bir durumda kaldım ben. O gün de sağ olsun e, Yılmaz abi diğer taksileri almadılar yine. Yılmaz abi e, hiçbir e, soru so, so, yani sormadan e, beni taksisine aldı. Ben de e, bu konuda hem kendisini e, ödüllendirmek haddim değil ama hem de bu konuya dikkat çekmekle ilgili kendisini rica ettim. O da e, çekim olacağını bilmediği halde geldi sağ olsun.
Bizi yapıyoruz. Biz bir şey söylemiyoruz.
O gün siz de şaşırdınız mı?
Ne için?
Deneye katıldınız, sonrasında bu olaylar gelişti.
Ha. Eee, yani öyle bir sosyal deney olduğunu farkında değildim. Sadece bana Alman hastanesine gidip oradan da Cihangir iki sokak aşağıya annesini götüreceğimizi söyledi. Buyurun dedim, beraber gideriz dedim. Daha sonra aşağı indikten sonra dedi böyle böyle bir deneyimiz var. Ben bu deneyi yapmak istedim. Ee, sağ olun. Siz de dedi ee, beni kırmadınız. Beni yolcu olarak aldınız. Tekrar getirdim, Taksim Meydanı'na geri bıraktım beyefendiyi. Yani sonra telefon numaramı istedi.
Sonrasında bir araya geldiniz.
Ee, işte bugün de aradı. iki saat, iki buçuk saat önce böyle böyle diye ve sizin <laughs> geleceğinizden de haberim yoktu.
Size de sürpriz oldu.
Sürpriz oldu, büyük sürpriz oldu. Yani biz işimizi yapıyoruz. Biz hizmet sektöründeyiz. Yolcunun nereye gittiği e, bizi ilgilendirmez. Biz sadece yolcumuzu alırız, gideceği yere götürürüz. Olması gereken bu.
Dediğim gibi dakikalı yarışıyorsunuz ve annenizin nefes almakla ilgili bunlara ihtiyacı olduğunuzu bile bile o yarış var. Yani buradan gezmeye bir yere gitmiyorsunuz. Onunla ilgili taksi ihtiyacım yoktu benim. O acil durumda ihtiyacım vardı ve kanter içinde kaldım ve bir yandan da tabii stres haline geliyorsunuz. Stres içinde oluyorsunuz. Şunu şöyle bir şey söyleyeyim. Taksicilerin e, yolcu almamalarının temel nedeni kısa mesafe olması biliyorsunuz. Ben de şöyle bir şey düşündüm. İstanbul'un bir ucundan bir ucuna iki yüz yetmiş kilometre. E, kilometrede de altı lira atıyor. Toplamda bin altı yüz T L yapıyor. Ben e, abiniz ne olursa kendisine onu takdim etmek istiyorum.
Yok, öyle bir şey, öyle bir şey kabul edemem. Biz, biz
Efendim, bir iyilik yaptınız.
ama ben eee, karşılığını aldım. Ben öyle bir şey kabul edemem.
Bekliyor muydunuz böyle bir şey?
Şöyle, yok, böyle bir şey beklemiyordum. Biz sadece oturup konuşacaktık. Ama böyle bir şey kabul etmem mümkün değil benim. Ya bu
Annemin hayrına sen zaten işini zaten güzel yapıyorsun.
ben yok, ben onu kabul edemem ama ben Beylikdüzü'nden buraya geldim telefon ettiği için. Beylikdüzü'nden buraya geldim ve iki saattir şu anda arabayı bağladım. Ee, ona karşılık sadece iki yüz lira alsam bana yeterli. Geri kalanı benim değil. Geri kalanını annenizin hayrına başka birine takdim edersiniz.
Abi içimden işte böyle bir insan işte yani bu ne denir ki bunun üzerine? Böyle hem işini yapan. Çünkü Dünya Etik Günü sadece taksicilerle ilgili değil. Tüm sektörle alakalı. Doktor, siyasisi, belediye başkanı. Kim ne yapıyorsa işini düzgün yapsın. Abi gibi örnek olsun. Tüm beklentim bu.
Yok.